Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yöresel lezzetlerden İnegöl köftesi tarifini sizler için hazırladım. İnegöl köftesini yapmak çok kolay fakat dikkat etmemiz gereken püf noktaları vardır. Bunları yaparken sizlere anlatacağım. İnegöl köftemiz için gerekli olan malzemelerimiz beş yüz gram dana döş, yani dananın karın bölgesindeki etten kıymasını kullanacağız. Ve yağlı iki yüz elli gram kuzu kıyması, aynı şekilde kuzu döş olarak kasabınızdan çektirtebilirsiniz. iki adet soğan, yarım paket yani iki tatlı kaşığı kabartma tozu, iki tatlı kaşığı tuz, yaklaşık yarım çay bardağına yakın soda kullanacağım. Soğanı el rendesi ile ince kısmıyla rendeleyelim. Köfte harcımızı yoğurmak için mutlaka mutfak robotu kullanın. Bu çok yoğurması püf noktalarından bir tanesidir arkadaşlar. Eğer böyle mutfak şefiniz yoksa el mikseri ile aynı işlemi yapabilirsiniz. Yoğurma kabımıza kıymalarımızı, soğan rendesini, tuzumuzu ilave edelim. Kabartma tozunu soda ile birlikte açalım, köpürtelim. Onu da ilave ettikten sonra makinemizi çalıştıralım. Yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde köfte harcımızı güzelce yoğuralım. Püf noktalarından birincisi kıymalar arkadaşlar. Dana ve kuzu döş olmasına dikkat edin. İkincisi soğan rendesi. Üçüncüsü çok yoğrulmalı ve dördüncüsü en önemli husus çok dinlenmeye bırakılması lazım. Gördüğünüz gibi kıvamı köftemizin inanılmaz, e, güzel oldu. Böyle, e, çok birbirine özleşti, çok yoğrulduğu için sakız gibi yapışkan bir kıvam oldu. Şimdi köfte harcımızı başka bir kabımıza alacağım. Üzerine streç folyo ile kapatıp bir gün buzdolabında bekleteceğim.
Bir gün buzdolabında dinlenen köfte harcımızı dolaptan çıkarttım ve böyle bir pasta krema torbasının içerisine doldurdum. Sizde pasta krema torbası yoksa normal buzluk torbası ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde, e, köfte şekli vermesi daha kolay oluyor. Daha sonra torbamızla bastırarak sıkalım. Tabii ucunu kesmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk deneme bu şekildeydi. Ben biraz daha kalın olmasını istediğim için torbanın ağzını biraz daha kestim ve istediğim kalınlığa ulaştım. Bu şekilde keserek ve şekil vererek uçlarına tekrardan düzeltelim. Ve böyle köftelerimizi tamamlayalım. Torba ile şekil vermek gerçekten çok pratik oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Söylemeyi unuttum sanırım arkadaşlar. Böyle tezgahın üzerine isterseniz yağlı kağıt koyun, isterseniz benim gibi silikon bir, e, altlık koyun ve altını hafiften ıslatın. Islattıktan sonra köfteleri üzerine sıkalım. Yapışmaması için bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde köftelerimizi tamamlayalım. Pişirme işlemini ben silex tavada yapacağım. Sizler normal tavada yapabilirsiniz. Ocağa teflon tavayı koyalım. Fırça ile tabanını sıvı yağ ile yağlayalım. Altını açalım ve ısıtalım tavamızı. Tava ısındıktan sonra köftelerimizi içerisine koyalım. İki taraflı kızartalım. Bu bir alternatiftir. Diğer bir alternatif ise aynı şekilde fırın tepsisinin altını yağlayın ve üzerine köftelerimizi dizin. Biber, domates de yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde iki yüz derece fırında kızartabilirsiniz. İnci gibi köftelerim diziliyorlar. Kızarmak için beni bekliyorlar. Evet, silex tavamın tabanını fırça ile yağladım. Altını açtım ve ısıttım en yüksek ayarda. Isındığından emin olduktan sonra köftelerimin tamamını koydum üzerine ve kızarttım.
Yazılı tarif isteyen arkadaşlarım her zaman olduğu gibi infobox'taki tarif linklerinden yazılı tariflerime ulaşabilirsiniz. Evet, köftelerim kızardıktan sonra servis tabağına hepsini çıkarttım. Ve tekrar tavamda kıl biberler, domates ve kapya biberi kızarttım. Gördüğünüz gibi köftelerimiz piştiler, inanılmaz lezzetli oldular. Pıt pıt ve sulu sulu bir lezzetteydi. Denemenizi tavsiye ediyorum şimdiden sizlere.
Servis yaparken ben pirinç pilavı, patates kızartması, soğan piyazı ile birlikte servis yaptım. Size kalmış bir şey. Nasıl istiyorsanız o şekilde servis yapabilirsiniz. Bunlar bir alternatif. Gördüğünüz gibi servis tabağıma köfteleri, kızarttığım biber domatesleri, patates kızartmasını, pilavı ve soğan piyazını ekleyip servis yaptım. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diliyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla emeğime desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Beni Facebook ve Instagram sayfamdan da Nurmutfagi NurGüL olarak takip edebilirsiniz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.